Şanlıurfa'daki hekimler ve sağlık çalışanları maaşlarına yapılan zammı yetersiz bularak İl Sağlık Müdürlüğü önünde toplandı.
6 aylık enflasyon oranının belli olması ve hükümet tarafından eklenen refah payı ile birlikte memur maaşları da zamlandı.
Hak istiyoruz. Sadaka değil, lütuf değil, hak istiyoruz. Sadaka değil, lütuf değil, hak.
Buna göre en düşük memur maaşı 22.017 lira oldu.
Değerli basın mensupları. Bugün burada bildiğiniz gibi yapılan maaş zamlarının aile hekimlerine yansıtılmaması nedeniyle toplandık.
Açıklanan zam oranını yetersiz bulduklarını ifade eden Şanlıurfa Aile Hekimleri Derneği, Birlik ve Dayanışma Sendikası, Hekimsen Sendikası ve Şanlıurfa Tabip Odası İl Sağlık Müdürlüğü önünde toplanarak maaşlarına iyileştirme yapılması için çağrıda bulundu.
Fakat aile hekimlerine bu oran yansıtılmadı. Seyyanen denilen zam ilave ödeme olarak çıktı ve birçok 657 dışındaki başta aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanları olarak personeli kapsamadı. Bu nedenle burada toplandık.
Toplanan kalabalık sağlık grubu adına açıklamada bulunan Şanlıurfa Aile Hekimleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Harun Atmacıoğlu, 5 Temmuz 2023 tarihinde tarafınızca açıklanan %17.55'lik zam oranı ve 8.077 Türk Liralık ek ödeme, aile hekimliği çalışanlarının hak edişlerine ve hizmetin yürütülmesi için gerekli ASM gider ödeneğine oransal artışı tam bir hayal kırıklığı olmuştur. Aile hekimleri ve ASC'lilerin sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde yapılacak düzenlemelerle hak ediş ve gider ödeneklerinde iyileştirme yapılmadığı takdirde sistemden çıkışların artacağı ve sistemin tamamen tıkanacağı bir gerçektir, dedi.
Ebe, hemşire asli kadrosuna dönmüş, birçok ASM kira, elektrik faturasını ödeyememekte, standart sağlık hizmeti verilecek tıbbi ve hijyen malzemesini alamamakta, artan personel giderleri nedeniyle de birçok ASM personel işten çıkarmaktadır. Son 5 yıl içerisinde resmi TÜFE artışı %331, asgari ücret artışı %611, kira artışı %400 olmuşken ASM giderleri için yapılan artış sadece %330 olmuştur. Aradaki fark...